Merhaba arkadaşlar. Bugün Melihcan'la neler aldık?
Ben de.
üç yüz liram vardı bugün. üç yüz liraya neler aldık? Bunun şeyini yapacağız. Böyle bir video çekeceğiz. Şimdi önce Nazar'a, önce Nazar'a gitmedik.
İlk sen başla.
En son Nazar'a gittik. Benim halka küpelerimin biri kaybolmuştu. O yüzden gittim halka küpe aldım. Ama geçen aldığım şu kadar falandı. Bu sefer daha büyük aldım. Çünkü neden olmasın. Sonra normalde kolye alacaktım. Sonra baktım kolyeler...
Sen halkada mı aldın?
Evet, halka aldım. Sonra baktım kolyeler, yani benim kolyem var mesela bu. Biraz karardı ama yani ben bunu hallederim herhalde yani. Sonra gittim onun yerine böyle bir küpe aldım. Ee, çok gotik tarzda. Ay. Yani güzel. Şimdi Melihcan göstersin.
Ee, ben nazardan öncelikle küpe baktım. Şöyle e, parıltılı pırlanta küpe aldım bir tane. Bundan iki tane aldım. Bir de bunun sarısı çiş rengi var iki tane.
Çiç rengi. Ne?
Çiş.
Çiş rengi.
İki tane çiş rengi aldım.
<laughs>
Takacağım şimdi.
Aa, takamıyorum. Heh. Oha, çok iyi duruyor.
Bakayım. Evet. Hayvan güzel.
Çok iyi duruyor kanka. Güzel duruyor yani.
Görmemişim alalım.
<laughs>
<laughs>
Şimdi bunlar normalde benim şimdi kulağımdan çıkarttıklarım. Bunlar bana annem almıştı.
Ya.
Ee, bunu Kerim'den almıştı. Oğlum bunu sekiz yüz dokuz yüz liraya falan almıştı.
Bunu sikeyim.
Bayağı pahalı, pahalı lan.
Ben göremiyorum. Dur. Mememi görmem lazım.
Kanka bir zahmet. <laughs> Aa, güzel duruyor. Bayıldım. Şimdi paketledim. Ve ben bugün Yves Rocher'den o çok istediğim parfümü aldım. Şimdi onu göstereceğim size. Tabii kokusunu...
Bin lira falan.
Ay! Dur bir. Geri geldim. Bunu aldım. Ee, bunu ben iki yıldır istiyordum ve çok pahalı diye hiçbir zaman almamıştım. Sonra dedim ki abi hani her şey pahalı.
<clears throat>
O zaman alayım, ne olabilir? Aldım. Ve onun yanında bana şampuan hediye ettiler. Ve üç tane de tester koydular. İki tanesi şampuan, bir tanesi C vitamini şeklinde. Abi madem böyle hediyeler veriyorsunuz, onun yerine bunları indirime koyun mesela, anlatabildim mi? Melih'le biraz önce mesela onu konuştuk. Kapital sistem işte.
Kesinlikle.
Ve bu arada çok güzel kokuyor gerçekten. Egzotik diyor ama full vanilya kokuyor.
Şey yap.
Bir saniye durduruyorum. Melihcan diyormuş ki durdurdum ama yani boşuna durdurmuşum. Saçını koklat diyormuş. Bakın alıyor musunuz kokusunu? Çok güzel kokuyor değil mi? Bence de.
Bir dakika.
Kalan son paralarımızla <laughs> süt ve çikolata aldık. Bunu bu arada Melihcan bana ısmarladı. Çünkü benim param bitti. Kanka dedim otuz liram kaldı, o da bari kalsın yani.
Ha bir de bu var, bir de bu var, bunu aldık.
Aa evet, bunu aldık. Aa ben bir de bir şey aldım Serenes'in.
Sen bir şey daha al.
Ben bunu hep kullanıyorum.
Ha evet evet.
Yine aldım. Allah. Ee, bu bununla bedava, şey bedava diyorum ya. Çok uyguna geliyordu. O yüzden ikisini birden ödedik.
<laughs> Bedava.
Oğlum bu normalde beş yüz lira. iki yüz elli T L bir üzerine yüz elli liraya düşüyor. Ya yemeyin adamı ya.
Bu yetmiş beş liraydı, yetmiş beş.
Adamı yemeyin anasını satayım.
Ki kaç aldım? yirmi altıya aldım.
yirmi altıya aldı. Ben de yüz elliye aldım yani. Şöyle de bir e, olay gerçekten.
Şöyle dizelim hepsini.
Dizelim. Bunu da şey yapalım. Kapağı koyalım. Bugünün hasılatı.
Hepsi duracak mı acaba?
Şöyle bir fotoğraf. Dur. Biz de çıkalım. Evet oldu. Sizi seviyoruz. Gidin hadi. Bye bye.
Kapa kapa hadi. <laughs>